Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Bugün sizlerle birlikte The Amazing Spider-Man 2'ye başlıyoruz arkadaşlar. Neden mi bunu yapıyoruz? Biliyorsunuz bizim bir tane serimiz vardı. Hemen gelsin.
Martin Lee'yi tutukladık arkadaşlar. Yani alt ettik. O boss savaşını
Evet, gördüğünüz kadarıyla böyle bir tane serimiz vardı arkadaşlar. Spider-Man Remastered bir serimiz vardı. Ben şöyle bir şeye karar verdim arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz 3 oyunu gördünüz. Bunları teker teker sizinle beraber çekeceğiz arkadaşlar. Sizinle beraber bitireceğiz. İlk önce The Amazing Spider-Man 2'den başlamak istedim gerçekten. Efsane oyun arkadaşlar. 2012 değildim, 2010 yılında çıkan Spider-Man oyunu arkadaşlar. Şimdi gelin hemen başlayalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Üstüne de yorum yazmayı da unutmayın değil mi arkadaşlar? O zaman New Game diyorum, Hero diyorum ve başlıyoruz arkadaşlar The Amazing Spider-Man'e 2'ye. Evet, bakalım başımıza bu çocuğuyla neler gelecek arkadaşlar. Evet, şu anda bir tren yerdeyiz. Vay anam vay, o zamanların grafiğine bak amına koyayım, amına koyayım. Pardon beyler, özür dilerim. Manitalara bak be, el ele tutuşup geliyor. Araba Dacia mı lan o amına? Bak hele bak. Oğlum siz bu tarafa doğru gitmiyor muydunuz? Nasıl o tarafa doğru gidiyorsunuz? Aa, Peter sala. Tipine sıçtım. Tipinde hayır yok. Tipinde amını siktiğim.
Somebody stop that guy! He just robbed me! Hey, kid, a little help?
Not my problem.
Sikimde mi çocuğu? Dur lan. Alt yazıları yok. Sen bana yardım ettin mi lan pezevenk? He, amını siktiğim. Ha, Peter'a geçtik.
Somebody stop that dude!
Lan kes!
To get from where you are.
Amına koydum. Bunu amına koyayım, yavaş yavaş yürü enayi.
You look like a sad little puppy.
Ay çok komik. Ananı sikerim ha. Aferin, bana yol ver. Vay enayiler. Aa, mallara bak lan. Polis de çağırmıyorlar.
Brand new car.
Oğlum o nasıl kaza lan? Hayır, bir şey söyleyeceğim beyler, bak şimdi. Bu adam bunu arkadan çarpmış ama bunun motoruna da fiziğe sıçayım amına. Bu niye kaldırımdan çıkmıyor? Enayi gibi yürüyor.
You can't prove.
Hey!
Anayı sikeyim. O silah sesi ne?
That sounded like a gunshot.
Koş oğlum koş. Lan koş amını sik. Alt mı? Lan alttan niye koşuyor bu mal? Koş koş koş, sikildiler, koş. Koş. Uncle Ben gitti. Yarra yedi. Çok büyük bir yarrak yedi. Anam ölmüş.
Uncle Ben!
Amına koyayım o kadar bak arkadaşlar, silah patladı. Hiç kimseye yanına gelmiyor. Türkiye'de olsa amına koyayım burası insan kaynar.
Somebody help!
Bak kimse sikinde olmuyor.
Uncle Ben, hang on! Uncle Ben!
Hak amını siktim, ölme. Lazımsın sen bana.
No! God!
Harbi malmış amına koyayım. Hiçbir insana gelip yardıma gelmiyor.
Uncle Ben was my rock in a world where I couldn't count on anything.
Lan kes. Lan kes.
A world where my parents...
Boş yapma amını siktiğim. Boş yapma, boş yapma. Oyunu göster bize. Arkadaşlar bugün coşkuluyum biraz da. Ama ne güzel şehir lan. Oscorp binasını gördünüz mü beyler? Hadi amına koyayım yavaş yavaş, sanki şey filmdeyiz ha, sinematik yapıyorlar bize. O ne lan?
The man who killed Uncle Ben is out there somewhere. And I will find him.
Oradaki çıkan ışık neymiş lan? 2 yıl sonra. Üf, Spiderman bu kadar. Of göte bak lan.
I'll never stop looking for Uncle Ben's killer.
Dur hele.
Never.
Atla bakayım. Vay amanın. Uy. Uçuyorum uçuyorum uçuyorum. Lan bana oyunu söyleme. Bana oyunu öğretme kardeş. Ya oyunu öğretme kardeşim. Bak hala oyunu öğretiyor ya. Salacı. La oğlum. Sikeceğim ha şimdi settingslerden. Game'lerden. Alt yazılar neredeydi lan? Heh. Biraz daha şu arkadaşlar müzik sesini şöyle kısalım. Şöyle şunun da sesini kısalım. Bunun da sesini kısalım.
I never get to sightsee.
Ben kendi sesimi duymuyorum lan. Ananı sikeyim. Oğlum bak bana oyunu öğretip durma. Benim canımı sıkma. Oh yeah. Şimdi arkadaşlar tabi Remastered'da fark var. Bunda fazla böyle ağ atarken fazla eğlenmiyorsunuz.
That fits the description of the guy who shot Uncle Ben.
Nereye diyorum? Oğlum bu daha hızlı lan.
Better check it out.
Oğlum bu ne hız? Oğlum bu kadar hızlı olamaz bu Spider-Man. Uy. Ananın bacını. Lan dur. Yalnız Remastered'da bu kadar hızlı değiliz ha.
Hey, Larry, these guns are heavy. How about a hand?
Bekleyin oğlum siz. Ananızı sikeceğim. Bekleyin. Tecavüz edeceğim oğlum size.
And you the hired help. So shut up and put some effort into it.
Aynen.
The ringleader looks like the guy who killed Uncle Ben. But I'm not sure.
C.
I need to get some pictures of him.
Orospu çocuğunu mu çekeyim?
Get a good look at this guy's ugly face.
That's not who I'm after. Something's wrong.
O ne lan?
Glad I trusted my instincts.
Oo. Kedi kız.
Spider-Man?
Meme.
Hell with it, kill him!
Şaka şaka. La kes! Ananı sik. Niye sadece dodge mu yaptırıyor bana şu anda? Dayı salacağım mı? Amınızı siktiklerim.
Fight you? Or do you have no
Oğlum siz kimsiniz? Siz kime çattınız? Sana ne oluyor kardeş? Hop bam. Hop. Oğlum sen bana vuramazsın. Bu oyunda bana vurmak. Bana vurmak ne demek sen biliyor musun? Sikerim ha hepinizi. Siktirtmeyin ikinizi de sikerim şimdi. Görmüyorum zaten kamerayı. Hop.
Okay, I'm showing off.
F gel hele. Bana vurdun. Sen bana vurmayacaktın.
Some days you just got it.
Ay ay sopa.
You're gonna pay for what you've done, Spider!
Allah Allah.
Bet that's kind of gross for you, which I find hilarious.
Heh, F ile yapak.
This doesn't mean you're a bad person.
Ne oldu?
Well, actually it does.
Ne oldu? Göt oldun. Göt oldun.
Under these conditions,
Göt oldun oğlum.
your breath reeks.
Göt oldun oğlum. Benim canımı sıkmayacaksın. Siktir git lan. Boşaldım üstüne. Tamam. Oh yeah.
Hey! Get me!
Kes lan.
Come on, get me down from here!
Boş yapma.
Quiet. Let me see your hands.
Amını siktim. Boş yap. Spidey.
See?
Huh.
Bu da E. Bu da E hareketi. Uy. Hop. Uy. Hop. Anayın. Duvarda koşmayı gösteriyor. Abi bana bu oyunu öğretmeyin.
Gotta head to that construction site if I'm gonna find this Herman Schultz guy.
Anladın mı kardeşim? Bana bu oyunu öğretmeyin diyorum. Bak hala öğretiyor ya. Oğlum yalnız böyle. Tabi o zamanlar arkadaşlar insanlar bunu gördüğü zaman vay amına koyayım binalara minalara atıyor falan diyorlardı. Yalnız biz ters taraftan gidiyoruz. Hop şöyle. Ne oluyor lan? Kafam karıştı.
I've heard good things and bad.
Ablacım bir sus ya. Bizim işimiz zaten aşkın. De sizle mi uğraşacağız?
Ya dayı. Bakalım ilk görev, yani ana görev neymiş arkadaşlar? Bunları mı döveceğim?
Now that the cops crack down,
Ya boş, tamam döverik ya. Ne yaptım lan? Tap. He tamam. Tabi Spider-Man'in böyle bir özelliği var da bu kadar gözüktürmüyordu amına koyayım. Batman mi oynuyoruz? Şimdiki. Beyler.
Got the spider!
Ne habersiniz?
Remember this.
Bak bana vurma. Senin ananı bacını sikerim. Tamam mı? Ya kardeşim bir durun.
No animals were hurt. Bad guys on the other hand.
O zopayı senin götüne sokarım, tamam mı?
No, I'm on.
Sana ne oluyor lan yavşak? Mına koydum. Bak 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 bak. Diye de bana geliyor bak. İkinizi bir anda vururum. Sen ne yapıyorsun?
All webbed up and no
Yapış lan. Gel hele bakayım. Pardon arkadaşlar, video durmuş.
Siktir git.
Şunu hemen. Oğlum boyun bu kadar kolay. Keşke bir zorluğu arttırabilsek ya.
Oh, boşaldım üstüne.
gets their hands on that ammo.
Hoppa. Çocuklar nerede? Aa, burada bir orospu çocukları var.
Focus.
Ne habersiniz beyler?
I can see where the other ammo crates are.
Şşş, o sopayı götüne sokturtma bana. Oo, ay ikinize bir anda sikerim ha. İkinizi sikerim ha. Sen de sıra gel bakalım. Hayırdır kardeşim, bir sıkıntı mı varmış? Hop buna da boşalalım.
Two down.
Heh.
Let's get a hat trick.
La oğlum görüyorum zaten adamları, görüyorum. Ne habersiniz beyler? Öyle artık öyle orospu çocuğu. Oğlum birbirinizi niye dövüyorsunuz lan? Manyak mısınız? Hop. Sana ne oluyor lan o zopa bak. O zopayı alır.
Don't worry, he'll find you.
Sana ne oluyor? Pardon. Hop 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 hop. Rey Mysterio Jr. Nerede lan? Heh. Bunlar ne lan acaba?
This is why they never invite me to gang wars. I ruin all their fun.
Şöyle bir can yapalım. Anam sen mi?
Ah, you must be Schultz. Your goon said you were ugly, but whoa! <laughs> He was being charitable.
Bak hele.
Think you can take me?
Kardeşim hayırdır sen?
You just buy yourself a ticket to hell!
Oh no, I'm so scared.
Ver hele o silahı sen bana.
Not.
Sen o silahı hayırdır kardeşim? Sıkıntı mı var? Hop. Oh yeah. 679. Ay alt. Neydi ismini unuttum. WWE oynamayı uzun. Siktir et ya. Ya finish et de kurtuldu ya.
You want the guy in the picture, huh?
Kes lan. Bu çocuğu. Amını siktiğim. Bakalım nelere başımıza gelecek. Arkadaşlar tüm oyunlar devam edecek gerçekten de.
Captain Stacy used to say,
Şimdi tabii ki de
the big ones.
ya kes sesini siktir. Tamam dayı. Suite 2 olmuş. Neyi açabiliriz? Şu anlık bir şey açmayacağım. Ama şuradan upgrades'lerden Bir cam demiş. Ha, şimdi bir şey açmayalım arkadaşlar.
Too many days like bad guys love to use burner cell phones that can't be traced.
Hop şöyle gidelim.
But if I find the transmission tower, I can tap into it and hear what they say.
Hadi bakalım. Sabah da olmuş. Ya illa o duvara beni koşturacaksın değil mi? Ah. Vay be. Bir yerden ses geliyor ama hadi bakalım. Lan oğlum bu görev nerede? Ya yok kardeşim, istemiyorum. Oğlum nerede bu görev?
Sometimes I wonder what would have happened if I'd been bitten by a hedgehog.
Ha. Lan oğlum niye atladın? Yavaş yavaş çıkıyor ya. Hop. Hop.
Whoa, they've got multiple backup security systems keeping people from hacking the cell tower.
Aa tamam.
Gotta find and decrypt them. Lucky I have an instinct about these things.
Koy bakalım bunu buraya. Spider örümcekleri koyalım. Koy bakalım oraya da. Bunları nereden çıkartıyor? Götünden mi çıkartıyor acaba? Merak ettim de. Yalnız şunu alak.
Ooh, I've been looking for this.
Çık oğlum şuraya. Ya sikeceğim seni Spidey. Oğlum sen manyak mısın ya? Ya bu oyun da yarrak gibi ya. Yemin ederim ya. Yarrak gibi bu oyun ya. Heh.
Okay, Ultimate City.
Siktir lan, senden kulaklığına geziyor. Güzel. Orada bir görev. Burada bir görev. Ana görev ora. Bana boş yapma. Siktirtme şimdi beni. Şunu da ver bana. Şuraya gel şuraya. Şuraya geç. Güzel. Şimdi burada bir arkadaşlar varmış. Onları bir gidip alalım. Hemen gidelim oraya bir alalım arkadaşlar. Abi daha çok Spider-Man, The Amazing Spider-Man gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Have to be carrying 12-year-old spider to go clubbing.
Tekrardan söylemesi benden. Nerede lan bu grup? Ne diyorsun Spider-Man? Mal mısın amına koyayım? Selamun aleyküm beyler, bayanlar. Ver la o silahı. Sen de ver la. Amına kodumun çocukları.
Maybe pretend you know what you're doing? Don't try that!
Ne bekliyorsun mal? Hele gel hele. Amını siktiğim. Hop bu da sana simekten olsun.
Tabi basitti bu. Tabi aynen. Spiderman yine halkın kahramanı oldu. Aynen yarram.
Still waiting for an apology.
Hemen gidelim arkadaşlar. Yan görevleri de yapalım.
Gonna commit any crimes, and I won't
Birkaç tane daha. Şurada birkaç arkadaşımız daha varmış. Onları da gidip bir sikelim. Onları bir götten alalım. Götten sikelim. Onlar hiç götten yememiştir. Hemen gidelim onları götten verelim. Çikolata arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın.
Web!
Nereye atıyorsun? Acaba merak ettim de Spider. Ne habersiniz dostlar? Ne habersiniz?
You know, I hear jail's a lot nicer now.
Bu bıçağı senin götüne sokarım, tamam mı dostum?
I think I made my point.
Vur lan.
Rejected.
Yarrak vurursun sen bana. Ver lan o bıçağı. Amını siktimin göt vereni.
Oh, why can't they all be like that? I thought about a cake, but
Hadi ben kaçar.
Neighborhood residents thanked Spider-Man.
Tamam he, boş yapmayın. Yine yok Spiderman kahramanı falan oldu falan demeyin bana. Pardon arkadaşlar, burada mesaj geldi yengenizden.
The crooks are running?
Oo baba baba görüyor musun? Flash gibiyim. Bak baba baba görüyor musunuz beyler? Baba uçuyorum bak. Bak uçuyorum bak. Bak bak görüyor musun? Bak yarrak gibiyim bak. Yarrak gibi uçuyorum bak. Yarrak gibi uçuyorum. Görüyor musunuz beyler? Şuraya git de. Acaba oyun kaydoldu mu bilmiyorum ki. Oğlum çok hızlıyım lan. Aynen yarrak Spiderman hop. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Diğer bölümde de ana görev yaparız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz gençler.